Herkese merhaba. Canlı yayınımıza başladık. Canlı yayınımızı açtık. Nasılsınız? Dilerim herkes iyidir. Birazcık zaman tanıyorum size. Çünkü herkesin önce bir yerleşmesini istiyorum. Herkesin telefonuyla, tabletiyle şöyle rahatça bir kurulmasını istiyorum. Ondan sonra da yavaş yavaş başlayacağım. Bu arada hemen hatırlatayım. Ee, şu anda özellikle annelere, babalara söylüyorum. Canlı yayınımızı başkalarına da hemen tavsiye edebilirsiniz. Uyku saatine geçmeden önce çocuklarımızla tatlı bir çocuk kitabı okuyacağız. O çocuk kitabı okuma dakikalarını hep beraber yaşayabiliriz. Hep beraber yaşamak istiyorsanız size biraz zaman tanıyayım. Siz de başkalarına haber verin. Şöyle güzel bir evde olma hali yaşayalım hep beraber. Evde olma dakikalarını kitap okuyarak hep beraber yaşayalım istiyorum. Çocuklar geldiniz mi? Herkes geçti mi yerine? Bir çocuk öyküsü dinlemeye hazır mısınız? Bu arada hemen söyleyeyim, bağlantı yavaşlamasın diye yorumları kapattım ama daha sonra bu adrese bütün yorumlarınızı da yollayabilirsiniz. Yorumlarınız da bizim için çok önemli tabii ki. Ama şimdi bağlantı yavaşlamasın, öykümüzü rahat rahat dinleyelim, rahat rahat bir gece geçirelim, uykuya geçeceğimiz dakikalara şöyle rahat rahat ulaşalım diye, bu öyküyü güzel dinleyelim diye yorumları kapattım. Evet, herkes yerini aldı gibi. Sevgili arkadaşlar, önce size seslenmek istiyorum ama anneler babalar da dinlerse çok mutlu olurum tabii ki. Biliyorsunuz bugünlerde sağlığımız için, hem kendi sağlığımız için hem de başkalarının sağlığı için evde kalmamız gerekiyor. Evde kaldığımız zaman ne yapıyoruz? Birincisi ev işleri ortak işler. O yüzden ev işlerinde hepimiz birbirimize yardım ediyoruz. Anneler babalara, babalar annelere, çocuklar ebeveynlere, evde kim varsa herkes birbirine yardım ediyor. Ondan sonra uzaktan eğitim alan arkadaşlarımız uzaktan eğitim saatlerini gayet güzel geçiriyorlar. Anneler babalar o zaman onların yanında oluyor tabii ki ve evde kim varsa onların yanında oluyor. Uzaktan eğitimin haricinde neler olabilir? Evde uzun zamandır yapmadığımız işleri yapabiliriz, eğlenebiliriz hep beraber. Evde kim varsa onlarla hep beraber oyunlar oynayabiliriz. Güzel bir gün geçirebiliriz. Bunların içinde çok önemli bir şey var. Özellikle beni, Yekta abinizi çok ilgilendiren bir şey kitap okumak. Ama burada anneler, babalar, ebeveynler sizden de bir ricam var. Lütfen arkadaşlarıma, çocuklara kitap oku, kitap oku, kitap oku demeyin. Kitapları hep beraber okuyun. Herkes kendi kitabını alsın, bir kenara çekilsin. Sosyal medyadan, her türlü şeyden uzakta güzel kitap okuma dakikaları yaşayın ya da beraber okuyun, siz onlara okuyun. Kitap okuma dakikalarını da güzel bir hale getirin.
Ve gecenin sonunda da belli bir saatte hepimizin uyuması, çok iyi bir uyku alması gerekiyor. Bugünlerde en önemli konulardan biri bağışıklık sistemi. Arkadaşlarım bunu gayet iyi biliyordur. Bağışıklık sistemini güçlendirecek şeylerden biri de iyi bir uyku. Süt içmeyi de unutmadan tabii ki sütümüzü içeceğiz, iyi bir uykuya geçeceğiz. Artık öykümüzü okumaya başlayalım mı? Öykümüzü okuyalım ama şöyle bir rahatça kurulun. Herkesi çağırın. Rahatça kurulun. Tamam mıyız? Çok güzel. İsteyen hafiften uzanabilir. Eğer süt almak için zaman bekleme gerekiyorsa zaman da verebilirim size. Anneler babalar sütleri getirdiniz mi? Herkes kuruldu mu? Harika. Biz bu sürede ne yapabiliriz diye sekteki abilerinizle, ablalarınızla oturduk, konuştuk. Onlar da harika bir fikir geliştirdiler. Dediler ki Yekta abi, belli aralıklarla neden çocuk kitapları okumuyoruz? Harika çocuk kitapları seçtiler sizin için. Ee, ben de sadece bugün değil, önümüzdeki günlerde de yine bu hesaptan size canlı yayınlarda çocuk kitapları okuyacağım. O yüzden bu hesabı takip etmenizi de özellikle rica ediyorum. Bu hesabı takip ediyorsunuz ve çocuk kitapları okuyoruz. Artık daha fazla konuşma Yekta abi başla diyorsanız ben başlayayım. Bir yudum süt alayım yalnız. Hmm. Harika, harika. Hmm, evet, başlayabiliriz. Bugün size İyilikle Beslenen Korsan isimli bir çocuk kitabını okuyacağım. Bu kitabı Fatma Burçak yazmış, Sernur Işık da resimlemiş. Fatma Burçak yazmış, Sernur Işık resimlemiş. Kitabımızın adı İyilikle Beslenen Korsan. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Parkta Poyraz'la oynamayı çok severim. O benim en iyi arkadaşım. Poyraz ve Yağmur hava güzel olduğunda parka gelirler. Ben kim miyim? Eren, Poyraz'ın sınıf arkadaşı. Yağmur da Poyraz'ın kardeşi, henüz dört yaşında. Geçen hafta parkta neler olduğunu tahmin bile edemezsiniz. Annelerimiz söğüt ağacının altında oturuyorlardı. Yağmur da kum havuzunun kenarında oturmuş sütünü içerken diğer çocukları izliyordu. Poyraz'la birlikte parktaki korsan gemisinin içinde oyun oynuyorduk. İkimiz de hayal kurmayı çok sevdiğimizden bu oyun gemisinin içinde olmaya da bayılıyoruz. Korsan gemisinin kaptanları olarak deniz canavarlarına karşı savaşıyorduk. Yağmur deniz canavarlarının elindeydi ve onu kurtarmamız gerekiyordu. Biz oyun oynarken "Yağmur, seni kurtarmaya geldik" diye bağırıyorduk. O da kahkahalarla gülerek bize karşılık veriyordu. Ne kadar eğlendiğimizi düşünebiliyor musunuz? İkimiz de deniz canavarlarıyla savaşmaktan yorgun düşmüştük. Yağmursa çoktan sütünü bitirip kovası küreğiyle kum havuzunun içine dalmıştı. Poyraz'la yan yana geminin güvertesine uzanıp gökyüzünü izlemeye başladık. Bulutları hayvanlara benzetmeye çalışıyorduk. Poyraz önce bir yunus gördü, ben de bir fil. Filin hortumu kısaydı ama kocaman kulakları vardı.
Poyraz parmağını dudaklarına götürerek susmamı söyledi. Neden diye sordum. Bir ses duymuş. Sessizce dinlemeye başladık. İncecik bir miau sesi geliyordu. Oyun oynarken bu sesi duymamıştık. Birbirimize baktık. Geminin içinde kurtarılmayı bekleyen bir kedi vardı. Nerede olabilir diye sordu Poyraz. Bilmiyorum dedim. Kedi deniz canavarlarının elindeydi. Poyraz'la birlikte onu kurtarmak üzere harekete geçmeye karar verdik. İkimiz de geminin güvertesinde sesin nereden geldiğini anlamaya çalışıyorduk. Ses geminin içinden geliyordu. <gasps> Bu zorlu bir görevdi. Güvertenin merdivenlerinden aşağıya indik. Geminin etrafını dolaştık. İçeri girebileceğimiz bir kapı olmalıydı. O güne dek hep geminin güvertesinde oynamıştık. Ama küçük kapıyı bulmak zor olmadı. Geminin gövdesindeki yuvarlak pencerelerden gün ışığı giriyordu. Yine de biraz karanlıktı içerisi. Etrafa bakındık. Kediciğin sesini işitiyor ama onu göremiyorduk. Pis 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 diyerek yanımıza çağırdık. Gelmedi. Hmm, belki de korkudan yanımıza gelmiyor dedim Poyraz'a. Haklısın, canavarlar onu korkutmuş olabilir dedi. Geminin içi boştu. Kedicik duvar dibine bir köşeye sinmiş olmalıydı. Poyraz sağ taraftan, ben sol taraftan duvar diplerine bakarak yavaşça yürümeye başladık. Hmm, onu bulduğumda büyükçe bir taşla geminin duvarının arasına sıkışmıştı. Beni görünce yardım istercesine daha çok bağırmaya başladı. Buldum diye bağırdım. Poyraz koşarak yanıma geldi. Elimi uzatıp onu almak isteyince ürkerek geri çekildi. Küçücük dişlerini göstererek bizi korkutmaya, kendini korumaya çalıştı. Ne yapacağız diye sordum Poyraz'a. O daha küçük, Yağmur gibi ona da süt verelim dedi. Hem karnı doyar hem de süt verince ona iyilik yaptığımızı anlar. Kediciyi orada bırakıp annemin yanına koştum. Poyraz da arkamdan geliyordu. İkimiz birlikte bir çırpıda olanları anlattık. Annem Poyraz'ın fikrini çok beğendi. Parkın girişinde bir büfe vardı. Poyraz'la birlikte bir kutu süt aldık. İyi ama sütü nereye koyacaktık? Yerdeki su şişesi kapaklarını Poyraz'a gösterdim. O da bu kapakların çok küçük olduğunu söyledi. Haklıydı. Ne yapacağımızı düşünmeye başladık. Bu arada Yağmur da kum havuzunda küçük kalıplarla kumdan şekiller yapmaya çalışıyordu. Poyraz'la birbirimize baktık. Yağmur'un kum kalıpları işimize yarayabilirdi. Koşarak yanına gittik. Poyraz sağ tarafına, ben de sol tarafına oturdum. Korsan gemisinin içinde küçücük bir kedi var Yağmur, dedi Poyraz. Çok acıkmış, ona süt vermeliyiz.
Ben de bu arada kalıpları inceliyordum. Fil ve güneş şeklinde olanlar işimize yarardı. Ama senin yardımına ihtiyacımız var. Sütü senin kalıplarına koyalım mı? Yağmur hemen ayağa kalkıp bütün kalıpları toplayıp geldi. Gidelim abi, kediciye süt verelim. İkimiz de tombuk, e, tombik yanaklarından öptük Yağmur'un. Fil ve güneş şeklindeki iki kalıbı alıp koşarak korsan gemisinin içine girdik. Elbette Yağmur da yanımızdaydı. İki titrek patinin taşın yanından çıkıp fil kabına doğru ilerlediğini gördük. Sevinçten zıplamak istedik ama kedicik korkabilirdi. Poyraz fısıldadı. Bakın içiyor. Nasıl da acıkmış. Arada bir bize bakarak miau miau diye sesleniyordu. Yağmur elleriyle ağzını kapatmış, heyecanını bastırmaya çalışıyordu. Sütü içtikten sonra kedicik artık bizden kaçması gerekmediğini anlamıştı. Karşımızda durup mavi gözleriyle bize baktı. Sanki teşekkür ediyordu. Onu neden hemen göremediğimizi de anlamıştık. Koyu gri, duman rengi tüyleri vardı. Avucumuza sığacak kadar küçüktü. Yavaşça kucağıma aldım. Poyraz başını kulaklarının arkasına okşadı. Yağmur da küçücük elleriyle onu sevmeye çalışıyordu. Kucağımda bile titriyordu. Poyraz, Yağmur ve ben kucağımda kedicikle birlikte geminin içinden çıktık. Güneşi görünce kediciğin titremesi de azalmıştı. Yağmur koşarak annelerimizin yanına varmış, olan biteni anlatmaya başlamıştı bile. Kedicik benim kalıbımdan süt içti. Çok acıkmış. Abimle Eren kurtardı onu. Gururla birbirimize baktık Poyraz'la. Kurtardığımız bu kediciyi yeniden sokağa bırakmak istemiyorduk. Çok küçüktü, üstelik sol kulağı da yaralıydı. Yalvaran gözlerle anneme bakmaya başladım. Anne benim olabilir mi? Lütfen kediciyi eve alabilir miyiz? Annem kararsızdı. Bir kediciye bir de bana bakıyordu. Poyraz'la birlikte buldunuz. Onun da iznini almalısın dedi. Dedim ya, Poyraz benim en iyi arkadaşım. Birlikte aradık ama Eren buldu kediciyi dedi. Yağmur küskün küskün bakıyordu. Senin kalıbınla süt verdik Yağmur, adını da sen koy dedim. Hem gülüyor hem de el çırpıyordu. Hmm, Korsan, adı Korsan olsun. Biz kediciyi kurtarmaya çalışırken zaman geçmiş, eve dönüş vakti de gelmişti. Eve gitmeden önce veterinere uğramaya karar verdik. Korsanın yarasına baktırmalı, gerekli eşyaları almalıydık. Veteriner Aylin abla sokaktan bir hayvan kurtardığımız için beni ve Poyraz'ı tebrik etti. Bizim gibi iyilikle beslenen çocuklarla gurur duyduğunu söyledi. Korsan için de bir kimlik kartı verdi. Kulağına ilaç sürdü, ilk aşısını yaptı, nasıl besleyeceğimi anlattı. Aylin abla başını okşayarak bana uzatırken "Korsan artık senin sorumluluğunda Eren" dedi.
Eve giderken kucağıma iyice yerleşen kedicik mavi gözleriyle etrafa bakıyordu. Süt çocukları büyüten bir mucizedir der anne. O gece de yatmadan önce sütümü içerken aklıma takılan bir şeyi babama sordum. Ne demek iyilikle beslenen çocuklar? İyilik mi yiyip içiyoruz? <laughs> Babam bu sözüme çok güldü ve dedi ki, Eren, iyilik içinde pek çok özellik barındıran bir kavram. İyi insan olabilmek için vicdan sahibi olmak, aklını doğru kullanmak, cesur kararlar alabilmek gerekir. Korsan yumuşacık yeni yatağına yerleşmiş, gözlerini kapatmıştı. Ben de gözlerimi kapattım. O gece mutlulukla uykuya daldım. İşte korsanın kendisine bir ev bulmasının, Eren'in korsanı oradan kurtarmasının hikayesi böyle. Arkadaşlar bir araya geldiler, oyun oynarken tatlı bir kediciyi ev sahibi yaptılar. İyilikle. Biz de iyilikle çok şey yapabiliriz arkadaşlar. Bugün bir masalla, bir çocuk kitabıyla buluştuk. İyiliği öğrendik. Hayvan sevgisini tekrar içimizde hissettik. Bazı yerlerde dikkat ettiniz mi? Sağımızı solumuzu öğrendik. Şimdi belki annenizle babanızla birazcık bunları konuşabilirsiniz. Anneler babalar konuşuyorsunuz değil mi? Hep beraber evde kaldığımız bu dakikaları mutlulukla, iyilikle paylaşarak yaşıyorsunuz değil mi? Buna eminim. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki günlerde yine birlikte olacağız. Ben bu hesaptan, ayrıca kendi hesabımdan da bu masal anlatma günlerini, saatlerini sizlerle paylaşacağım. Eğer sevdiyseniz, eğer mutlu olduysanız, eğer bu masal size iyi geldiyse ne mutlu bana, ne mutlu S E K ailesine. Çünkü biz istedik ki şu evde kaldığımız dakikaları çocuk kitaplarıyla, iyilikle ve mutlulukla yaşayalım. Şimdi hafif hafif uyku zamanı biliyorum. O uykuya güzel bir çocuk kitabını düşünerek, hayaller kurarak girmek çok iyi olacak. O yüzden hayal kurun. Bu kitapta dinlediğiniz sahneleri, dinlediğiniz olayları, kişileri düşünün. O tatlı kediciyi, korsanı düşünün. Yatmadan önce sütünüzü için. Ondan sonra da çok güzel bir uyku uyuyun. Ben hep sizlerle birlikte olacağım burada. Bu hesapta sizlerle birlikte canlı yayında olacağım. Ve size çocuk kitapları okuyacağım önümüzdeki günlerde de. Bu hesabı takip edin, e, duyuruları takip edin. Annelerinizi, babalarınızı e, hatırlatın onlara, annelerinize, babalarınıza. Ben masalımı, çocuk kitabımı dinlemek istiyorum deyin. Böylece evde kalma dakikalarını hep beraber güzel güzel yaşayalım. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum. Ebeveynler, anneler, babalar, hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi artık yavaş yavaş uykuya geçme zamanı. Tatlı tatlı.
Şöyle bir güzel esneyin evde hep beraber. Oh, rahatladınız mı? Güzel. Sütünüzü de için. Ondan sonra bakın gözlerim kapanıyor bile. Hmm. Hmm. Artık uykuya geçme zamanı. Bir sonraki çocuk kitabında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.